Halkın gerçek gündemini soruyoruz. Gündeminizde ne var?
Vallahi her şeye zam koyuyorlar ama herkes bunu Tayyip'ten biliyor. Tayyip'in bundan bilgisi yok. Zaten Tayyip de bu konuda açıklama yaptı. Vallahi herkes kendi düşüncesine bırakıyorum herkesi. İsteyen konuşabilir. Benim bildiklerim.
Herkes neden Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan buluyor?
Abi Tayyip Erdoğan, herkes Tayyip'ten biliyor ya. Yok zam, ya zam geliyor. Söyle bakalım neden?
Çünkü her şeyi kendi yap- yapmak istediği için mesela Merkez Bankası'nın başkanını değiştiriyor. E Merkez Bankası'na soramayacağız çünkü zaten onu Tayyip'in etkisinde.
Neden etkisinde?
Tayyip'in etkisinde abi.
Zamları Tayyip mi koyuyor?
A, Tayyip yüzünden oluyor zamlar.
Ya
Mesela abi Merkez Bankası başkanı değiştiriyor, dolar iki lira artıyor.
Bize bize Tayyip mi koydun? Tayyip adam adam gibi.
sen yanlış düşünüyorsun kardeşim.
Tayyip delikanlı, Tayyip adam adam gibi.
Anladın mı?
Tamam mı?
Tabii Tayyip gibi adam var bizim arkamızda. Tayyip olmasa biz daha çok kötüye gideceğiz, bunu düşün yani, anladın mı?
He, bilmeden konuşma. Tayyip adam, ben Tayyipçiyim.
Her şey Tayyip zamları indiriyor, insanlar etiketin arkasını çeviriyor. Zam koyuyor. Öyle bir şey var mı ya? Herkes kendi kafasına göre zam koyuyor. He.
Tayyip adam, Tayyip delikanlı, Tayyip adam adam.
Aynen. Bütün marketlere gitmiyor musun? Yağ ne kadar olduğunu bilmiyor musun? Yağ ne kadar. Çok alakası var tabii. Ne oluyor Tayyip? Her şeyi Tayyip'ten biliyorsunuz.
Peki neden zamlar oldu?
Neden? Cumhurbaşkanı olabilir. O zaten açıklamasını yaptı.
Tayyip, Tayyip, Tayyip delikanlı, Tayyip adam adam gibi.
İndirim yapıyor. Haberleri izlemiyoruz. Her şeyde zaten indirim. O indirim yapıyor, konuşma yapıyor.
O zaman e, müdahale etmeyin. O zaman müdahale etmeyin çünkü yayın dağıldı.
Vallahi ben söylediğim gibi arkadaş yanlış biliyor. Dolarlar yükseldi.
Şimdi dolar düştü, on bir liraya düştü.
Daha iyi Tayyip'in sayesinde bu dolar.
Peki zamlar indi mi?
Zamlar daha çok yükseliyor. Aynen.
Tayyip, Tayyip, Tayyip yap, Tayyip delikanlı.
Tayyip
Tamam mı?
Zamlar indi mi?
zamlar pek inmedi, daha daha devam ediyor
Tayyip adam adam gibi.
Peki neden inmiyor?
yani. İşte bunun önlemine geçecek ger- gerçi Tayyip Erdoğan. Daha bitmedi yani, müdahale ediyor.
Bizim Erzurum.
Dediniz ki her şey e, zamlar olunca herkes Tayyip Erdoğan'dan bekledi. Şimdi inerken de inmesini beklerken de yine Tayyip Erdoğan'ı bekliyoruz.
Ben de bunu anlamadım yani, bilmiyorum. <laughs>
Tek adam rejimi var. Adam kafasına göre bir yere bir vekil atıyor, bir şey atıyor. Herkes Tayyip'ten bilecek. Yani ben atamıyorum ya da meclis atamadığı için adam bir kaleme her şeyi değiştiriyor. Millet de Tayyip'ten bilecek tabii ki.
Peki eski toprak abimiz var. Siz nasıl düşünüyorsunuz abi?
Ben, ben, ben Tayyipçi, Tayyip, Tayyip, Tayyip delikanlı, Tayyip adam adam gibi. Tayyip başka adam yok. Öteki, öteki çıkıyor, bağırıyor. O boşuna bağırıyor. Belki ama o boşuna bağırıyor. Tayyip başta delikanlı. Tayyip adam adam gibi. İyi yaptı, iyi yaptı. Tayyip delikanlı. Tayyip ben, ben, ben Erzurum, Erzurum AK Parti. Ben memleket Erzurum. Lazım ben dadaşım AK Partili. Ben Tayyipçiyim. Hatta konuşurum. Benim korkum yok. Tayyipçiyim ben.
Gençler e, gençler de buradan bağırıyor.
Ba, ba, ben Tayyipçiyim. Ona boşuna Ona, ona, onlara, ona işine gelmiyor.
Gençler niye bağırıyor? Neden işine geliyor?
Ben biliyorum ne oldu bunlara.
O şeyle.
Zam var diyorlar.
Ben tabii Erzurum AK Parti. Bunlar işine gelmiyor.
Var mı yorumunuz?
Vallahi yorumum yok benim abi. Size kolay gelsin, kolay gelsin diyorum. Rica ederim.
Ne mi gündemimize pahalılık var. Görüyorsun yani. Bak bir çıktık bir şey aldık ne? elli altmış yani. Çok pahalılık var. Biraz insin aşağıya.
Neler pahalı?
Her şey. Marketler, alışveriş, kıyafet her şey yani. Ucuz bir şey bakıyoruz, beğeniyoruz, pahalı yani. Gerçekten biraz in, her şey indirmeleri lazım yani. Biz de rahat, halk yani rahatlasın değil mi? Bence yani. Çok çünkü. İnşallah da halk rahatlar yani.
Dolar on sekiz liradan on bire düştü.
E inşallah düşsün düşsün şu dolar neyse ya Rabbim düşsün yani. Gençlerimiz bak günah yani. Tek çalışanlar var şey ola kolay değil yani. Bu dolar çıktı çıktı altın çıktı. E sen şimdi düğün olacak korkuyoruz. Ne takacağız yani? Yani çok zor. Allah hepimize yardım etsin gerçekten yani. İnşallah da düzelir yani. Sonuçta yani hepimiz, herkes zor durumda. Sadece ben değil siz hepimiz yani. Gençleri görüyoruz, çalışmayan var, çalışan var. Çok ya gerçekten yani bu pahalılıkta. E ondan sonra gençler e böyle e yapar çünkü pahalı yetiştiremiyorlar. Bir markete giriyorsun az önce girdik bir, bir ne aldık elli milyon. Eve gidene elli yüz milyon. Ne yapacaksın? Ekmek de pahalı. İnşallah düzelir de yani Allah hepimize yani gündemi böyle iyi bir şeyler olur. Rabbim hepimize, hepimize yardım etsin. Ben herkese diyorum gençlerimize, bizlere, sizlere yani. Yani önemli olan o değil mi yani? Güzel bir şey yani. İnşallah Rabbim şeydir yani. Kolay olur da herkes rahatlar. Bu da in, insin yani bu dolar neyse insin aşağıya. Ona göre değil mi?
Pahalılık neden oldu?
Ne bileyim işte onu çok oldu her şey yani.
Neden pahalılık oldu?
Dolar çıktı.
Dolar, şimdi dolar düştü.
Şimdi mesela bir şeye gidiyoruz bir şey almaya e dolar çıktı. E önceden dolar var mıydı? Yok. Markete gidiyoruz e dolar çıktı. E şimdi düştü diyorum şimdi de siz desenize inin yani. Bu hafta mesela alışveriş yaptım. Aa, bir hafta sonra aynı. E ben de diyorum ki onlara az önce. E dolar düştü. Hani bizim şeyimiz. Hani gerçekten zor. E o, şimdi de bir şey e dolar çıktı. E dolar çıktı. E ben de şimdi diyorum ki on, dolar düştü. Hani bizlere ne oldu? Hiçbir şey yani. Hani bu millete birazcık şey yapmaları lazım. Gerçekten yani. Çok zor. İnsan ne bileyim oğlum işte ne bileyim yani. Şimdi de herkes bir mana oluyor. Hemen diyor ki ha dolar çıktı. E tamam şimdi düştüğü zaman o zaman düşürün. Değil mi? Düşürün. Mesela bak hep nasıl çıktı çıktı. Şimdi de düşürün. Allah hepimize yardım etsin. İnşallah da düşer yani. Ha düşüyor ama mağazalarda düşüş göremiyoruz. Etiketler düşecekti. Ne oldu? Hiçbir şey.
Değil mi? Düşmedi yani. Etiketlere bakıyoruz aynı. Şimdi baktım. Hani diyorum dolar düştü, niye diyorum düşmüyor, gülüyorlar. Onlar da haklı. E biz de haklıyız. Allah hepimize yardım etsin. Cümlemize yani. Gerçekten çok zor. <laughs> Size de kolay gelsin.
Halkın gerçek gündemini soruyoruz. Gündeminizde ne var?
Her şey pahalıdır. Bir şey alamıyoruz valla. Bir ekmek yapmış dört milyon. Karabalık ev ne yapsın? Günah. Bu yaşta bel fıtıkımız var, gidiyor çalışıyoruz, getiriyoruz. Asgari ücret zamlıyor ama her şeyi de zamlanıyor. Markete gidiyor, bir şey alamıyoruz valla. Çok zam. dört beş tane çocuğumuz var, geçinemiyoruz.
Eskiden daha kötü diyorlar.
Yok, ne kadar giderse Tayyip zamlanıyor her şey.